Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Semizotu ya da diğer adıyla pirpirim yabani bir ot olarak bilinse de faydaları nedeniyle sofralarda sık sık yer verilmesi gereken muhteşem bir besin kaynağıdır. Semizotu güçlü bir antioksidandır. Birçok vitamin, magnezyum, çinko, demir içeriğinin yanı sıra melatonin içerir ve omega üç açısından zengin bir bitkidir. Tıbbi olarak önem taşıyan birçok bileşene sahiptir. Hatta yılan ve böcek sokmalarında bitkisel bir ilaç olarak faydalı olduğu bilinmektedir. En önemli özelliği kronik yorgunluğu önleyen bir bitki olmasıdır. Çok besleyici olmasının yanı sıra bu bitki sindirim sisteminizi etkileyen çeşitli ağrı ve rahatsızlık türlerini tedavi edebilir. İdrar söktürücüdür. Yüksek lif içerir ve kabızlığa iyi gelir. Güçlü bir antiseptik özelliğine sahiptir. Bağırsak parazitlerini önler, vücudun temizlenmesini, bakterilerden arınmasını sağlar. Kemik ve kas sağlığı için çok faydalıdır. Ödem atıcı özelliği bulunur, diyetlerin vazgeçilmezidir. Düşük kalorili ve düşük glisemik indeksi ile kan şekerinin dengelenmesini sağlar. Şeker hastalarının tüketmesi önerilir. Kalp damar sağlığına faydalıdır. Bu inanılmaz bitki yüksek ateşi bile azaltmaktadır.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.